Psikolojik tedavi, terapiler ve sonuçları. Psikolojik tedavi ve terapilerde eğer ilaç ve benzeri maddeler kullanılmıyorsa kişinin eline somut bir madde verilmediğinden tedavisinin hızlanabilmesi için hazırlanması, bilgilendirilmesi sağlanmalıdır. Bilinçli hipnoz tedavilerinde hasta kabulünde şu aşamalar yer alır. Başvuran bireyin ilk değerlendirilmesinde kişinin genel sağlık ve mental durumu, akıl sağlığı araştırılıp tedavi ve terapiye uygun olanlar kabul edilir.